Ömer abi nasıl?
Ben çağırayım
Yok biraz.
Hatta ben kızdı bana ya.
İsmini son soruyoruz. Efendim ne söylemek istersiniz? Evet.
Büyük bir kayıp. Allah rahmet eylesin.
Allah eksikliğini göstermesin. Yattığı yere de Allah'ın içinde yatırsın.
Amin. Amin. Efendim biz de siz sevenlerine, dostlarına başsağlığı ve sabırlar diyoruz. Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Amin.
Askerlik hatırası.
Benim kız.
Ercan seninle de biraz sonra röportaj yapacağım. Şu anda bakalım ünlü kişiler röportaj yapalım.
Vay be. Herkes
Pardon abi. Hocam girmeyin.
Evet, başınız sağ olsun efendim.
Ben de ben o kadar değişmemişim ki aynı. Ay.
Güzelim. Vallahi dün ilgilendim. Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
İyiyim ya, bir arkadaşım.
Ömer abim nasılsın abim?
Bahsediyorum.